İşte bu da sitem. Ey Nebi. Ey Nebi. Hicran da yandı gönlüm. Halimi sormaz mısın? Dil ucuyla olsun melalimi sormaz mısın? Bilmem ki yoksa dost vefasından şüphem mi var? Lütfedip bir kere hayalimi sormaz mısın? Dostlara ülfet yağdı, bizlere iltifat yok mu? Kebap oldu sinem, ahıma itimat yok mu? Yüzüm izin seni beklediğim günden beri, yoksa bende senin sevgine istidat yok mu? Neyse bugün de öyle sitem, şikayet, ذات آه أفكار Dertsizler hallerinden mi Allah sevgisi, peygamber sevgisi bilmeyen ne Bedenin kulları Allah'ından mı Ey mayesi nurla yorulmuş millet, hele dişini sık az daha sabret. Aman sönmesin sinendeki himmet, son duran devlet evet Hiç durma yürü ki yollarda gözler, durmuş şehit baban yolunu gözler, o cinat. Geril koş, seni bekliyor pürüzler, gel artık sevinsin kederli yüzler. Belli dava büyük, yollarda uzun, ne gam yolcusu olmuşun sonsuzun. Kutlu rehber bu yolda kılavuzun uzun, lafım olur artık karın uzun. Nasıl olsa bir gün güneş doğacak, çevreye yeniden nurlar yağacak. Dağ, dere, ova, oba, bucak bucak, ışık gelip karanlığı boğacak. Bu da bir ümmiyet Gönlüm gözüm senin ile açılır Geçilmezler senin ile geçilir yarım kafiye Adın anılınca nurlar saçılır Doğ ruhuma beni hasretle yakma Hak aşkına kulu yalnız bırak. Ben bir pes himmet, sen ise sultansın Yolda kalmışlara emne ben bir cesed isem sen onda cansın Doğ ruhuma beni hasretle yakma Dost aşkına kulun yalnız bırakma Aşıklar ararlar seni her yerde Dudağın şerbeti derman her derde Ben bir dertli isem dermanım nerede Doğ ruhuma beni hasretle yakma Aşk hak aşkına kulun yalnız bırakma. Bir yüzü karayım pek çok vebalim, düşe kalka hiç kalmadı mecalim. Bilmem ki ötede ne olur halim, doğru ruhuma ben hasretle yakma. Halk aşkına kulun yalnız bırakma. Yolunda olduğum zamanlar vardı, Korkarım o günler bir bir karardı. Merhamet, yollarım bir sarpa vardı. Doğru ben hasretle yakma. Dost aşkına kumu yalnız bırakma. Merhamet. Zaten adı da millet ruhu. Bir yiğit vardı gömdüler şu karşı bayra. Arkadan kefenini, gömleğini soydular. Aman kalkar deyip üstüne taşlar koydular. Bir yiğit vardı gömdüler şu karşı bayra. Yiğidim hele anlatı ver olup biteni. Sen dertli, vatan dertli oturup ağlayalım. Ağlayıp sinelerimizi dağlayalım. Yiğidim hele anlatı ver olup biteni. Ses ver yiğidim, yoksa beni duymuyor musun? Yıllar var ki hep hayalinle oynaşıyorum. Kalkıp geleceğin ümidiyle yaşıyorum. Ses ver yiğidim, yoksa beni duymuyor musun? Sırtımda ardan bir gömlek, yılların vebali. Ümitle ışıldayan gönlüm seni bekliyor. Kah göklerde uçup, kah yerlerde emekliyor. Sırtımda ardan bir gömlek, yılların vebali. Her tarafta harabeller, baykuşlara bayram, köprüler bir bir yıkılmış ve yollar yolcusuz. Gelip uğrayanın kalmamış çeşmeler susuz. Her tarafta harabeller, baykuşlara bayram. İradelerde çatırtı, ruhlarda müthiş şok. Tarihi yağmaladı bir düzine tarihsiz. Değerler alt üst oldu, mukaddesler sahipsiz. İradelerde çatırdı, ruhlarda müthiş şok. Tıpkı rüyalarda olduğu gibi diril gel, Beyaz atın üzerinde bir sabah erken, Gözlerim kapılı, ruh, kapalı, ruhum da seni süzerken, Tıpkı rüyalarda olduğu gibi diril gel. Bu şiiri Reşit Muhtar Güzel okuyor. Yahya Kemal der ki, Şiiri okumak yazmaktan daha zordur.